Dur. Merhaba arkadaşlar, abone like atmayı unutmayın. Bugün döner efsanesi oynuyoruz Uras'ta.
Evet, bir daha ben.
Dünyanın şu an en hızlı döner efsanesi kişisi olabilirim. Şu an dünyanın en hızlı kişisi olabilirim.
Dönerek olabilir.
Michael Jackson. Michael Jackson. Merhaba Michael Jackson. Michael Jackson, söz veriyorum sana. Doğru düzgün yemekler yapacağım. Michael Jackson. Michael Jackson.
Evet arkadaşlar, okulda Michael
Michael Jackson, sana hayranım. Sana hayranım.
biraz
Sorun değil.
En sevdiğim arkadaşım sensin Michael Jackson.
Gaziantep
Arkadaşlar şaka yapıyorum.
var.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. En sevdiğim arkadaşı söylemeyeceğim.
Deniz.
Ya Uras sen niye söylüyorsun?
Deniz Yeniköy arkadaşı Deniz.
<laughs> Uras'a küstüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En sevdiğim arkadaşım o. Yapacak bir şey yok Uras.
Yey ben.
<laughs> En kötü.
Ne?
Arkadaşlar şaka yapıyorum.
Anne, anne.
Seni, seni çok pis döverim. Olursun gündem. Hey, hey, hey. İçi boş döner verdim ya sadece. Yaramaz. Benim dönerlerimi sevmiyor.
Yoksa aa benim çok az zamanım kaldı.
Abim eyvallah.
Ama
Dilenci gelmesin ya. Dilenci sakın gelmesin. Dilenci gelirse çok pis olur.
geleceğim geleceğim.
Dilenci gelirse çok pis olur Uras. Hep gözün dilencide olmak zorunda. Bak dilenci geldi, dilenci. Dilenci bak sana sipariş yapmasak. Dilenci bak. Bir unut var ya, en sevmediğim müşteri olsun ablacım. Al. Dilenci.
Arkadaşlar
Ne istersen.
Dilenci bir unut var ya, seni çok pis döverim. Karşımda beni bulursun Allah. Döner de azaldı ya.
derman da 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 derman derman
Hocam.
Anlaştık.
Dilenci.
derman derman da derman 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 Spiderman.
İngilizce spy, spy gibi çıkacağız. Dırım, dırım, dırım,
Dın dırın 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 dırın. Dırırın.
Zevkle.
Dırın. Dırın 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 dırın. Dırın. Dın dın dırırın rın rırırın rın rırırın.
dırım, dırım.
Emrinizdeyim.
Dermini nama Spiderman.
Derbide derman,
Spiderman.
derman. Müşteri var ya, müşteriler.
yüz seksen bir param var.
Benim sonsuz param var artık.
Dermini nama Spiderman.
Hemen geliyorum.
Abicim birazcık birazdan gelseydin. Benim şu an dört günüm kaldı. Dört gün.
Bugünkü kazancım, bugünkü kazancım benim iki bin, iki bin, iki bin doksan dokuz.
Tamam.
Acayip para kazandım.
Tamam. Neden bir şeyler almıyorsun?
Bakalım nereye alalım. Vallahi arka planı alabiliyorsam. Bilmiyorum sana.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkarın bu duvarı. Restoran beş.
Ben oyunun sonunu biliyorum yalnız. Oyunun nasıl sonu.
Benim dört tane alacak şeyim kaldı.
Anlaştık.
Ben ilk önce fayansı alacağım.
Uras, sana bir şey söyleyeceğim. Yalnız oyuna para verirsen em, oyunun en son kısmına geçebiliyorsun.
Nasıl yani?
En son kısmına geçebiliyorsun.
Ne, ne, ne yapınca neyin en sonuna geliyor?
Boş ver.
Dım dım dım. Patatesçi abi.
Bu arkadaşlar ne istiyor?
Hemen abi. Patates. Oo.
İkisi de aynı şeyi istiyor.
Dur abi. Dur abi. Abi.
Ben de kime verecektim ha? Benim patatesler çok azaldı ya.
Davidson sandviç. Davidson sandviç. Davidson sandviç. Which,
Emrinizdeyim.
which, which.
Ha. Olmaz Batu, videodayım.
Aa!
Tabii ki.
Aslan sen sana sana bakarken dilenci kaçtı.
Yanlış. Yanlış yaptım ben de. Bak. Batu videodayım ya. Öf. Batu videodayım, git. Videodayım diyorum. Videodayım diyorum, git.
Abim yanında. Abim yanında.
Evet.
Tahmin ettim. Ya da duydum.
Tamam dur.
Sen müşteriler çok çoğaldı ne ya?
Evet, bu ne abicim? Şu paramızı al. Şu paramızı al. Ya bir tane para kaldı. Boş ver.
These puzzles can only be solved by either a genius or a psychopath. They express your intelligence type. So can you solve it?
Ya nasıl?
It's your turn. These puzzles can only be solved by either a genius or a psychopath.
Yanlış yapıyorum. Ben bunu biliyorum.
Ya üç dakika sonra
Bakalım ne alabiliyormuşuz.
Aslan sen ödevlerini yaptın mı?
Nereden çıktı bu ya?
Sadece bir sordum. Ben
Döner yedikten
Tamam.
yaptım sayı.
sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşteri
Ben tava almak istiyorum ya.
Paramı acilen. Uras bugün en hızlı performansımı yapıyorum. Ama o kadar da hızlı değil. Çünkü bu kesicinin yüzünden.
Hemen geliyorum.
Neredeyse her şeyim var zaten.
Obo. Bugün hızlı performans. En hızlı performansım.
Sorun değil.
Allah. Abicim al bakalım. Eyvallah.
Zevkle.
Aslan. Bu arada ben senden önce olabilirim.
Hı. Neden?
Gibi gibi. Çünkü e, performansı
Çok kötü.
çok iyi.
Çok kötü anladım.
Çok var.
Hop hop dilenci. Dilenci yemezler dilenci.
Orada ben hep dilenci yiyorum senin yüzünden aslan. Benim küçük olduğum üzere
Ben de o ne zaman açık olduğunu unuttum. Çok hızlıca, çok hızlıca, çok hızlıca. Çok hızlıca yaptım. Çok hızlıca.
iyi
Yetiştiremiyordum ha.
verdik ya.
Sende tava var mı yalnız tava?
Ben de tabii ki de tavalar hep.
Emrinizdeyim.
Tamam. Ben birazcık döner doğrayayım da.
Oy beş yüz kırk bir param var. Ne?
Benim iki yüz doksan üç. Çok hızlıyım. Tamam.
Ya bir bile reklam çıktı.
Al bakalım abicim. Ay abicim diyorum ablacım. Yay! Yay! Yes! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Abicim bana elli lira verirsen bu işi çözdük.
Çok azıcık kaldı. Kaç lira? Tamam, harika. Harika. Harika ilerliyorum. Harika ilerliyorum.
Kaç para topladın sen?
Harika. Harika ilerliyorum şu an.
iki yüz, iki bin iki yüz yirmi.
Şu an öyle harika ilerliyorum ki.
Anlaştık.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Aferin bana. Ya şunlardan koy. Bitti. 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 Hayır. Hayır ya.
The day is over. El día ha terminado.
Aslan nasıl gidiyor sende?
Hem de nasıl güzel. Uras. Şu an üç yüz on sekiz param. üç yüz elli yaparsam var ya tavayı alacağım. Ve şu an işim tavada.
Aslan benimkime bak aslan.
Ya ne bakacağım?
Ben şu an her şeyi alabiliyorum. Dört tane şeyim kaldı. İhtiyacım olan şeyi alacağım.
Emrinizdeyim.
Aldım.
Ben tavayı alacağım ya. Tava çok güzel.
iki bin, iki bin, iki yüz yirmi, yirmi param. Ben buraya başlıyorum.
E, çalışıyoruz işte. Restoranda resmen.
Aa gelmiyor be bunlar.
Eyvallah. Ablacığım.
Aa kendi oluyor hepsi. Bu ne?
Sen iki tane döner istiyorsun. Seni anladık abicim. Sen iki tane döner. Kırk. Ya buna vereceğim ben ya. Birisi bir döner istiyor. İki tane de vermeyeceğim. Ona yetiştiremem. Şimdi seninkini deneyeceğiz abicim.
Şu an en yakın
Seninkini hızlıca hızlıca yapmak gerek.
biraz saçma.
Çok hızlıca. Seninki birazcık hızlıca olacak. Dilenci sana vereyim. Parayı kaçıracağım. Biliyorum. Ben paracı istemem. Para kaçırmacı. Dilenci de yaşlanmış bir adam ya. Dilenci de çok yaşlanmış. Yetiştiriyorum. Yetiştirdim. Yetiştirdim. Harika.
Yanlış adama şeyi ver.
Dilenci şimdi sana yetiştireceğiz. Şimdi dilenciliği yetiştirmeye çalışacağım. Dilenciliği. Dilenciye bak. Şimdi bunları çok hızlıca koyarsak dilenci için. Hey dilenci. Ha ha ha.
En hızlı.
üç yüz altmış param oldu.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
üç yüz altmış param oldu. üç yüz altmış, üç yüz altmış.
Bu arada şu an istediğini alabilirsin.
Tava alacağım ben, tava tava.
Tava mı alacağım?
Evet. Tabak.
Ama tava he, onun üstüne suyunu tava yakıyor. Ama ikinci şeyde de yak.
Ben tava istiyorum.
Şanslı ben ben hiç şanslı değilim.
Ben ne zaman artık şey alacağım acaba? Dur ben hızlıca şu şu dönerci döner isteyen abiye vereceğim hızlıca. Ya kaybettik ya. Ben de ne yapayım, şu abiye veririm.
Zevkle.
Sakın bitirmesin. Michael Jackson. Michael Jackson.
Sorun değil.
Michael Jackson.
Michael Jackson. Where is she? Let my love. Where is she? Let my I'm a new one.
Şarkının her şeyini söyle.
At time in the back pan, I'm a shop I'm a chip, I'm in the back pan, I'm a top I'm a top don't turn off me, I'm a I'm a naughty, but I have too much be come see. I'm in the back pan, I'm a shop, I'm a chip.
Malzemeleri ekmeğe
Ben başka bir şey aldım ya. Ben şey aldım. Döner hazır hazırlanmış bölümünü aldım. Döner hazırlanmış bölümünü. O ne işe yarıyor acaba? Oku, okutamadım ki ona. Dur ya, boş verin. Arkadaşlar.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hmm, tabii.
Merhaba abicim. Eyvallah. Yine senle başladığımız diye çok güzel geçeceğiz.
Ben de bir şarkını sorayım mı?
Ben ya dostum ama öldü ya, çok sıkıcı.
Ne çok sıkıcı.
Michael Jackson'ın ölmesi. Michael Jackson keşke yaşasaydı ya. Michael Jackson ooo şu an neler yapmıştı neler.
Allah'ım ya adamlar diyor ya. Bak ben seni seviyorum duydun mu? Benden çok.
Ben bir restorandan çıkmak istiyorum. Restorandan çıkacağım. Uras yirminci gündeyim, yirmi.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir tıkla.
Ben yirminci günü bitiriyorum.
Burası kazıklandık ya.
Nasıl yani?
Kazıklandık oğlum işte.
Ne oldu? Kötü bir şey.
Kazıklandım oğlum.
Hemen geliyorum.
Muyuz arkadaşlar?
Orası şey ne işe yarıyor? Hani bir tane hazırlanmış döner var ya dükkanda, o ne işe yarıyor ya?
O ne ya?
Bir defa bastık. Ne? Artık daha hızlıca. Tamam tamam, ne işe yaradığını anladım. Bir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü özellik. Hele şu patatesten var ya.
Hava mı?
Hele şu patatesten var ya. Vanishie the Vanishie the I one. Michael Jackson. Seni hiç kaçırmayacağım Michael Jackson.
Michael Jackson. Michael Jackson.
Michael Jackson diye yazılıyor ama Türkçesi. Çünkü arkadaşlar o İngiliz, Türk değil.
Ben.
Hayır. Deniz, bu video izliyorsan benim kafamı karıştırdın.
<laughs> Bruh. Niye sınıftaki Güm.
Nasıl kafam karıştı ama? Kafam ama nasıl karıştı?
Emrinizdeyim.
Kafam şu anda karışık. Şu an altmış param var.
Tamam. Aslan birazdan kapatsak olur mu?
Neden?
Annem şey yapıyor.
Dilenci var ya.
Sorun değil.
Dilenci gel. Şimdi sana yemeklerini vereceğim dilenci.
Herhangi bir fazla sandviçi.
Ben de şimdi bilen.
Michael Jackson gelseydi var ya ilk önce ona veririm ama şimdi dilenciye vereceğim. En korkak ya. Dermini şerme, şıkı derme.
Aslan bir daha konuşur.
Ne ne Uras ya.
Tabii ki.
Dilenci hemen geliyor yemeklerin ya. Sen de ne ara açlığın başladı. Toptan geleceksin ya. Dilenci hey hey.
Aslan hani deney yapmıştık ya bir şey.
He. Çok hızlı. Çok hızlıca. Dünyanın en hızlısı. En hızlı adamı ben olmam gerekiyor. Kurtardık. Kurtardık harika. Kurtardık.
Zevkle.
Allah. Allah.
Bir tane döner. Vallahi iki tane
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaç gün kaldı hırsızın gelmesine?
Gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
verdim.
Uras sana bir şey söyleyeceğim. Hırsız gelme olayı, olayı açıldı. Hırsız gelecek artık bana.
Allah lütfen.
Olamaz. yirmi birinci günde hırsız geliyor.
Durun.
Ben yendim. Korkma sönmez Mustafa. Anı.
Aslan.
Ha.
Deniz oldu vallahi.
Oğlum biz bittik lan.
O zaman.
Hırsız gelecek lan. Hırsız. Seni çok pis yeneceğim.
Yo,
Dünyada en sevmediğim ama en sevmediğim arkadaşım sen olacaksın.
ben geldim ama bana hiç hırsız gel.
Zevkle.
Bir acemi çocuğun önüne çıkıp da bunu yapacağın hiç hoş olmaz. Hadi bakalım. Kafamı sağ sola çevirdim. Hırsız nasıl acaba? Çok güzel olur inşallah da. Çok merak ettim acaba hırsız nasıl bir şey. Çok merak ediyorum şu an.
Ne söyleyeyim mi?
Nasıl?
Paralarını çalıyor.
Biliyorum paralarını çalıyor. Üstüne dokunuyorsun. Eğer dokunmasını kaçırıyorsan olmuyor maalesef. Parası onda kalıyor galiba değil mi? Hırsız.
Evet, daha.
Hırsız. Hırsız gelsene. Hırsız. Hırsız gelmiyor.
Vallahi hırsız şeyini açtım ama
Hırsız gelmiyor. Hırsız gelmedi. Hırsız gelmedi.
o arada arada bir diyor.
Ne istersen.
Bu arada müşteri e, ortaya çok yüksek. Gözünün dört aç.
Biliyorum biliyorum onu okudum ben. Allah.
Ya.
Hırsız paracı, hırsız, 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 paracı, hırsız.
Orada.
Gelmiyor ya.
Aa.
Abicim ya. Sana bir tane.
Benim oyun bug'a girdi ve çok çok.
İnşallah sana hırsız gelir. Arkadaşlar bu çocuğa hırsızı gönderin. Oyunu donmuş. Hırsız seni yaramazsın. Paralar bitti ki orada sen boş boş dolaş dolaş. Hırsız geldi hırsız.
Bug'a girdi bug'a.
Bana hırsız geldi. Bana hırsız geldi hırsız. Hırsız geldi. Yakaladım ama.
Ya. Gel.
Hırsız geldi ama yakaladım.
Uy, tamam.
Git git git. Paraları ver bana. Paraları ver. Seni çok pis yaparım.
Oyun dondu. Oyun devam ediyor ki.
Artık bu oyunda sinir krizi geçirebilirim arkadaşlar. Hırsızın yüzünden.
Arkadaşlar orada Aslan videonun ilk başında dedi. Abone olup like
Abicim bekle lan. Komando musun nesin? Hemen ne kızıyorsun ya? Abicim hemen yetişecek. Hemen yetişecek merak etme. Deniz üyesi. Kızdırma beni.
Kim?
Sağ demiyorum lan. Unuttum ismini ya. Fındık fıstık kestane mındık. Döner direkt.
Gelirim, gelirim.
Hırsızı bekleyeceğim. Hırsızın gelmesini bekleyeceğim. Hırsızın. Hırsız yok. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gider. Benim bile bitti, bana ne? Ben ne? Ya reklama girdim. Ne oldu?
Bugünkü bu kadar. Bay bay.